Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Hayvan giydirme oynayacağız. Hayvan giydirmek derken ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Ama neyse, biz oynayalım. Şöyle ben ilk bir unicorn almak istiyorum. Unicorn alabilir miyim? Unicorn istiyorum. Unicorn geldi. Unicorn. Çok tatlı. Unicorn'un kafasına koyacak falan bir şey yoktur herhalde. Öyle düşünüyorum ben. Hadi hadi. Alamıyorum bu arada. Niye alamıyorum? Tıklıyorum 2 saat. Paralı mı acaba? Alamıyorum. Param mı yetmiyor? Aa, parasızmış galiba. Bedava mı? Paralı mı? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Şöyle şunu da alalım. Etek giysin ya, böyle çıplak çıplak kalmasın. Ay ne kadar tatlı oldu. Gel beni takip et. Sen şimdi daha iyi bir şeyler bulalım. Senin göz rengin herhalde şu renklidir. Dur bakalım. Evet, o renkliymiş. Sonra bir kuyruk mu bulsak diyorum. Yok ya, kuyruk önemli değil. Balık mı? Balıkmış. Ördeğe benziyor bu. Ben onu ördek gibi gördüm. Balık. Nasıl bir balık? Bu at mı? Ne olduğunu benzetemedim. Aa, köpek çok tatlı. Ama onu almayacağım. Ya çok güzel şeyler var ya. Her şeyi almak istiyorum cidden. Her şeyi. Hatta gökkuşağlı olmalı. Unicorn'um gökkuşağlı. Hadi gökkuşağı, hadi. Ayağından bir şeyler çıkartmak istiyorum. Bir şey çıkartamıyoruz mu ya? Bari bir tane bir şey çıkartayım. Allah Allah ya. Olmuyor mu? Gel buraya bebek. Bebek koydum senin adına. Eyvah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. Hadi bak, hadi hadi hadi. Bibik. Bibik koydum senin adına. Koş. Eyvah. Yarışma başlıyor. Bu arada ben bunu 5 tur oynayacağım. Kesinlikle 5 tur oynayacağım. Bu oyunu çünkü çok sevdim ben. Ya çok güzelmiş ya. Çok tatlı hayvanlar falan da var. Bakalım kaç puanlar vereceğiz. Bu o kadar da değil yani. Ama hadi, hadi be, 3 verelim. Evet, 3 verelim.
Bu arada tam bizim seçtiğimiz unicorn'a uygun bir yere gelmişiz. Şimdi kaç verelim buna? Wow, güzel. Buna ben 2 vermek istiyorum ya. Evet, 2. Nasıl bir ses çıkartıyor bunun hayvana? Bakın sesi. İşte ses buydu. Sen az önce gelmemişsin. Yaşlı bir nine. 4 vermek istiyorum. Yaşlı bir nine çıktı resmen karşımıza. Yaşlı bir nine. Vay vay nine. Şimdi bu. O. Büyücü. Büyücü. Ama ben buna ya 3 vermek istiyorum. 3. Kimseye 5 vermedim. Ama gerçekten büyücü diyor. İsmini büyücü koymuş. Şöyle. Ben de keşke unicorn'un adını kraliçe koysaydım. Ay ejderhalı. Ben buna 5 vermek istiyorum ya. Çok tatlı. Tabii ki ne, yaşlı neden daha tatlı değil ama neyse. Önemli değil. <laughs> Önemli değil. Ben geliyorum şimdi. Ama kendime herhalde önceki oyundaki gibi oy veremiyorum. Evet, veremiyorum. Ay ağzından bir şeyler akıyor. Yerim ben seni. Ne kadar güzel yapmışız ya. Ne kadar güzel. Of, bıktım. Hayvanımın bir ismi yok ama ya. Yok ama. Mor saç. Oo. Tabii ki de 3. Arkadaşlar şimdi kazanan kim onu belirleyeceğiz. Ya neden ben değilim? Neden hep bunlar kazanıyor? Olamaz. Biz kaçıncıyız? 10. muyuz? Yani kaçıncıyız bilmiyorum. Ben bu en üstten şu kediyi alacağım. Evet, kediyi alacağım ben. Şu tarafa şöyle tırmanayım. Aa, ay benim canım hayvan beni takip ediyor ya. Yerim seni ya. Şöyle nereye seçelim? Bence pet yeri, pet yani. Hayvan yerleri falan. Öyle bir yerler seçelim yani. Neyse ben hiç seçmedim galiba. Ben dışarı çıkayım bari ya hayvanımı. <laughs> Şaka yaptım. Tabii ki de çıkmayacağım. Ya böyle boşluk.
Boşluk bir şey. Açıldı mı kapı? Kapı sandım. Gidebilir miyim? Ay sıkıştım. Sıkıştım diye korktum. Hadi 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 hadi. Ne oluyor be? Neyse. Ben ilkten ne yapacağımı biliyor olabilirsiniz. Tabii ki de hayvanımı değiştireceğim. Panda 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 panda. Panda panda panda. Panda seni istiyorum panda. Panda <laughs> dedim. Panda. Ben pandayı çok güzel yapacağım isim. Çok güzel yapacağım yani. Ne oldu ben öyle? Şöyle hemen. Nasıl yaptım? Ay ne kadar tatlı. Ama her şeyden önce ismini bebek koyacağım. İsmini hemen koyalım. Bebek koyalım. Bebek. Şöyle tamam. Bebek senin ismin. Şöyle çıkalım buradan. Dur bakalım. Evet ismi Bebek. Çok tatlı. Ben bu kanatları istiyorum. Bebek bunları takar mısın? Bebek. Bebek al bunları bebek. Bebek giy şunları. Bebek dedim. Bebek diye kime diyorum ben? Bebek. Hadi. Çok güzel oldun bebek. Zıpla bakayım. Zıplamıyor. Bu bebek hiç mi okula gitmemiş? Yani. Bebek gel. Bebek. Bebek. Bebek yürü bebek. Cezalandırırsam seni görürsün bebek. Şöyle ben ne alacağım ya? Ona göre bilmiyorum. Bunu alalım evet. Bu çok güzel. Gayet iyi beğendim. Alamadık mı? Alamadık. Ya neden gelmiyor ki? Acaba zaten kafana bir şey taktın. İkincisini takmana gerek yok mu diyor. Ne oluyor be? Alamıyorum. Alıyor. Alamıyor muyum? Almak istiyorum ya. Of alamıyorum. Gel buraya bebek. Bebek zıpla bebek. Bebek inşallah zıplamışsındır. Şöyle gidelim gidelim. Bebek sana neler neler yapacağım ben. Göreceksin sen bebek. Ay şeytan. Şeytan var orada. Bebek gözlerin bu renk olmalı. Bebeğin gözleri bu renk olacak. Ben şöyle bebek bana bak. Ne kadar tatlı oldun bebek ya sen. Adını da iyi ki bebek koydum. Ne yapıyorsunuz? Çekilin.
Bebeğimin kuyruğu var. Hem kanadı var hem kuyruğu var. Nasıl bebek bu ya? Koş bebek koş. Bebek koş, bebek koş. Takip et beni bebek. Bebek gel buraya bebek. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Kız mısın oğlum musun bilmiyorum. Yürü. Yürü bebek yürü. Bebek yürü. Ya çok güzel şeyler var. Ben şu papatyalıya dudak öpücüklüğü alacağım. Gel buraya. Neden alamıyorum ama? Almak istiyorum. Şöyle hemen. Ah, aldık. Güzelmiş gayet. Ya Robux'luymuş. Alamadık. Ben seni takmak istiyorum. Neden takamıyorum? Seni. Ama hemen kurdaleleri çıkartalım bence. Neyse çıkartmadık. Çıkartmak istemiyoruz. Bebek çıkartmak istemiyor. Bakalım burada neler varmış ya. Burada galiba kazananların ismi var. Bebek neden yok? Bebek bak neler var bebek. Bebek yürü. Ay ne kadar tatlısın. Takip et beni. Işınlanabiliyor mu merak ettim şimdi. Minecraft'taki gibi. Koş koş koş. Çok az süremiz kaldı. Bebek koş bebek. Bebek koş. Koşsana bebek koş koş. Bebek koş diyorum. Zaten koşuyor 2 saattir. Ben de öylesine koşuyorum sadece. Bu şekilde. Bu ne? Bebek bu ne? Iy, sen buna dokunamazsın bebek. Köpek seni alacaktım ama alamadım küçük küçük. Ben bir sonrakinde kesinlikle köpek alacağım. Adını da küçük küçük koyacağım. Küçük küçük. <laughs> Oo ne kadar güzel. Bizim istediğimiz yer pet shop mu? Nere bilmiyorum işte. Bilmediğim bir yer. Bakalım bebek nerede? Bebek yok. Oradan atladı. Çok güzel. Ben sana gerçekten 3 vereceğim ya. 3 veriyorum. 3. Sana 3. Yani 3. O kadar da iyi yapamamışsın maalesef. Geri geri atladı. Çok mantıklı. Bebek.
Neden senin üstüne bebek yazmıyor? Adın bebek değil mi senin ya? Bebek. Bebek. Aferin, benim bebeğimin becerisi daha yüksek. Daha çok. O ne? O ne? O ne? O ne? Bu ne ya? 3 veriyorum buna da. 3. Herkese teker teker 3 dağıtıyorum. Gerçekten hiç yok. Yani. Ay ne oldu öyle? Şöyle. Ay çok güzel. Arkasından ışıklar falan bir şeyler çıkıyor. Çok iyi. Ağzından gökkuşağı akıyor. Hadi hadi hadi. Gidin artık. Kim kazandı ona bakalım. Şimdi kim kazandı ona bakacağız. Çok heyecanlıyım. İnşallah ben kazanırım ya. Çok merak ediyorum dedim ve ben kaybettim. Neden? Ben zaten herkese 3 verdim. Ben kaçıncıyım? Yuppi! Çok iyi. Ay ne oldu bana? Ne oldu bana böyle? Çabuk çabuk. Nasıl yani? Nasıl be? Nasıl? Üstteki yazı bitiş sayısı falan bir şeyler zannettim. Hadi gidelim. Buradan gidilmesi lazım değil mi? Burayı seçelim artık. Nere olduğunu bilmiyorum ama yani bir yerlerden seçtim. Dördüncüyü seçtim. Evet, ben dördüncüyü seçtim. Ama büyük bir ihtimalle başka bir yer seçilecek. Kapıyı açın ya. Sıkışacağım artık. Açın şu kapıyı. Sıkıldım artık, açın şu kapıyı. Bu ne, istemiyorum ben bunu. Başladık. Şimdi köpük alacağım ben. Evet, köpük. Köpük var mısın? Neredesin köpük? Köpük arıyorum ama köpük yok. Köpük burada ama ben kedi almak istiyorum. Evet, bir kere kedi alalım. Hiç köpük almaya zamanımız yok. Hiç köpük alamıyoruz. Şöyle ben seni kraliçe yapacağım. Hadi hadi. Giy şunu. Tamam. Oldu. Giy şunu dedim ama takacaktı.
O da giymiş oldu yani. Biz ne yapabiliriz? Şöyle bunu da tak. Tak diyorum ya. Of ne? Nasıl konuşuyorum ben? Taca giy diyorum. Şapka mıydı o neydi? Eteğe tak diyorum. Bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Ben biraz parıltı eklemek istiyorum. Şöyle hemen alalım. Yani gökkuşağlı. Gel buraya. Senin neden gökkuşağın yok? Ben gökkuşağı istiyorum arkadaşım. Gökkuşağı. Heh. Oldu en sonunda. Ben bu şeytanı asla almam. Kraliçemizin de bir kanata ihtiyacı vardır. Tabii ki de vardır. Bence. Şöyle hemen hoppala gidelim. Çok tatlısın kedicik. Ama şimdi adını vermeliyiz. Miyav miyav koyalım adını, evet. Miyav. Miyav. Hemen koyalım. Bu şekilde koyduk adını miyav miyav. Neredesin miyav miyav? Buradasın, tamam. Gel buraya miyav miyav. Adı hashtag olmuş hemen. Miyav miyav koydum adını. Gel buraya. Miyav miyav senin adın. Gel hadi miyav miyav gel. Kim kazanacak ona bakalım. Miyav miyav yani. Artık sıkıldım. Bunu alalım.
Anne ben üzülmüşüm, ne olmuşum ya?
Al onu al. Miyav miyav bak sana. Sen köpek değilsin tabii ki. Seni de almak isterim ama miyav miyav aldım. Buradan tırmanmaya çalışacağım. Oha bizimkisi 2 dakikada bitti ki. Nasıl ya? 2 dakikada bitti. Buraya gireceğim. Buraya girmek istiyorum. Giremiyor muyum? Neden ya? Olamaz. Gene Robux'luymuş ya. Robux'lu. Köpüşlük sen alacaktım ama alamadım maalesef. Çok güzel gözler falan var ya. Ne kadar güzel. Çıkayım. Ne sesi takalım ona? En iyisi bir kedi sesi takalım yani.
Bak mesela fotoğraf.
Hadi. Miyavla. Sesin gelmiyor. Hadi miyavla.
Bak gördün mü nasıl adam?
Miyavla.
Kolundan bir şey görünüyor.
Çok üzülüyorum şuna.
Miyavlasana hadi. Kedi niye miyavlamıyorsun? O dudaklar mı öyle? Bence kraliçe için çok yakışır. Evet. Şöyle gidelim. Çok tatlı oldu. Bir kedime bakmak istiyorum. Ya bu tip ne? Gel buraya. Burada biraz dinlenelim. Zaten hemen yarışmaya başlayacak büyük bir ihtimalle. Şöyle geç hadi. Otur buraya annem. Oldu. Dur hadi geç. Aferin. Bak zıpla. Ay zıplıyor bir de. Uçuyor gibi ya. Çok tatlı, yerim. Annem hadi hadi. Çekilir misiniz? Şurada bir hayvanım oturmuş yani. Çıkın. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ben her zaman böyle sayarım. Hızlı hızlı. Başladı. Kedi yapmak çok kolaymış ya. Gerçekten kedi yapmak çok kolaymış. Ben son bir kere daha oynayacağım, sonra bitecek. Ben son bir kere daha oynayacağım, sonra bitecek. Simsiyah bu ne ya? Bu ne, neden simsiyah? Bir vereceğim. Hep de bu kız kazanıyor ama. Bir de ismini vermiş. Arkasını dönmeden gidiyor. Bu hayvanlar yerim ben bunları. Ay bizim kraliçemiz geldi. Yerim seni. Ay dudaklara bak ya. Çok tatlı. Bebek. Bay bay bebek. Senin adın Miyav Miyav da daha doğrusu. Evet, Miyav Miyav. Şöyle hemen. Buna da 2 vermek istiyorum ben ya. O kadar da iyi olmamış. Masmavi bir şey yani. Arkadaşlar bir şey veriyorsanız tek renk yapmayın. Ne öyle tek renk? Ben seni görmüştüm. Ama sana 4 vereceğim artık yani. Yapacak bir şey yok. Aslında 4 de güzel sayı. 90 tarz bir şey.
Görüyorum anne, ne yapacağım?
Şöyle.
Hazır gel. Sen ne görüyorsun?
Arkadaşlar ben karar verdim ki bu videoyu bir tur daha oynamadan keseceğim. Yarışmanın sonuçlarına bakalım. Sonra da bakacağız yani. Öyle.
Oo. Simsiyah. 3 vereceğim. Neden her şeyi böyle simsiyah yapıyorlarsa artık anlamadım. Hadi git. Git buradan. Güzel. Pizza kız. 3 veriyorum. Hatta 5 vereyim mi? Evet güzelmiş. 5 verdik. Hadi gidin bay bay. Yenileri geldi. Oo, bir siyah bir beyaz. Şöyle arkadaşlar. Masmavi kızımızın da saçları bu arada. Kızımızın derken kızın. Bu ne? Bu ne? Simsiyah bir melek. 2. Simsiyah bir melek mi olurmuş? Ama size göre olur. Kıpkırmızı bir şeytan alır. Şimdi sonuçlara bakacağız galiba. Evet. Sonuçlara baktıktan sonra videomuz bu kadardır. Ya arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Bir dahaki sonra görüşürüz.